Herkese merhaba. Bugün sizlerle bol Çin plastiği kokan Amazon'dan almış olduğumuz GoPro aksesuarlarının kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tekrar merhaba. Amazon'dan aksesuarlarımızı aldık. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir çuvalın içinde geldiler, zarfın içinde geldiler. Şimdi sizinle birlikte bu zarfı açalım. İçinde ne var, ne yok? Bunu GoPro'muzda bu aksesuarları nasıl kullanabiliriz? Birlikte kontrol edelim. Güzel bir çantanın içinde gelmiş aksesuarlar. Şu an dış kabuğundan bunu anlayabiliyorum. Gelin birlikte açalım. İçindekiler de kutusu kadar güzel ve sağlam mı? Birlikte kontrol edelim. Hemen kameramızı inceleme moduna alalım. Şimdi sizlerle kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu açtığımızda bakın böyle güzel naylonlu bir ambalaja sahip bir taşıma çantası geliyor. Şimdi bakalım taşıma çantasının içinde neler var. Bakın taşıma çantasının böyle güzel bir kulbu var. Bununla artık aksesuarlarımızı sığarsa GoPro'muzu taşıyor olacağız. Çantamızı açalım gelin birlikte. Evet. Çantamızı açtığımızda bizi <laughs> videonun başında da tahmin ettiğim gibi ağır bir plastik kokusu karşılıyor. Genelde böyle Çin'den aldığınız malzemelerde, özellikle bol plastikli malzemelerde bu kokuyu almanız muhtemel. Bu yakın zamanda geçiyor olacaktır ya da biz buna alışıyor muyuz artık bilmiyorum. Alışıyor olacağızdır. Bakın aksesuarları bu şekilde çok güzel poşetleyip koymuşlar. Burada bir çanta var. O çantanın içine de birlikte göz atarız. Artık içindekilerle sanırım ilgili bilgi alabileceğimiz şöyle bir kılavuz kağıdımız var. Bakın içinde neler var, neler yok, ne işe yarıyor, bunları nasıl kullanabiliriz yazmışlar. Gelin biz birlikte bir kontrol edelim neyi nasıl kullanabiliriz. Bakalım. Mesela çantamızı şöyle serelim. Evet. Başlayalım. İlk gözüme çarpan çok böyle adi, yani bence çok kullanışlı olmayan bir tripod çıkıyor. Bu şekilde göreceksiniz. İzleyicilerimizin %80'i abone değil. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yani alt tarafta bu abone ol butonuna tıklayarak bize abone olabilir. İçeriklerimizin daha da çoğalmasını, size daha fazla ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Daha kendime çevireyim artık. Şöyle bir tripod çıkıyor. Bu tripodun tek kullanılabilir tarafı bence şu olacak. Bakın şöyle bükülebilen ayakları var. Yani bu bükülebilen ayakları mesela şöyle sabit bir yere bunu sarmak için, sıkıştırmak için şu şekilde kullanabilirsiniz.
Buraya GoPro'nuzu bağladığınızda GoPro'nuzu o sıkıştırdığınız işte mesela bir direğe bunu sarıp direkten kendinizi çekebiliyor olacaksınız. Bu güzel bir şey. Yani bu aslında hani malzeme kalitesi adi ama kullanış olarak aslında bu bacaklar çok faydalı. Yani böyle bir yere sarsın, tutsun, şu şekilde sabit ki kafası bakın böyle şeyli. Ne derler ona? Bilyeli mi? Yuvarlak daireli bakın. Burada dönüyor. Hatta 90 derece alta bakma bile var. Şu şekilde alta bile kafayı baktırabiliyorsunuz. Aslında hani kullanım alanınızı genişletecek bir parça. Dediğim gibi hani biraz daha malzeme kalitesi iyi olsa tabii daha iyi olurdu bence. Şimdi bunu kenara ayıralım. Bu ne? Peki aldık bunu elimize. Bu da şuna yarıyor. Şimdi bunun bu tarafı suya batmıyor. Bunu GoPro'nuzu bağladınız. Bu su altı çekimler için. Su altında denizde oldu bir havuzda GoPro'nuzda çekim yapıyorsunuz. Bunu GoPro'nuza bu şekilde bağladığınızda bacaklarını da çıkaralım. Evet. Bunu böyle GoPro'nuza bağladığınızda bununla birlikte denize girdiğinizde oldu ki GoPro'nuz elinizden kaydı, düştü. Bu biraz ağır bir cihaz. Yani muhtemelen çok hızlı bir şekilde batacaktır. Bu şekilde bunu taktığınız için GoPro'nuzu alıp bu şekilde suyun üzerinde yüzdürüyor olacak. Hem de bu işte sarı olduğundan dolayı kolay bir şekilde bulup onu yüzerek tekrar oradan alabiliyor olacaksınız. Bu gerçekten çok faydalı. Özellikle böyle havuz sporlarıyla vesaire ya da denizde işte denizaltı çekimi yapmak isteyenler için çok güzel olacaktır. Onun dışında ne var? En sevdiğim. Bunu yani tek fiyatı nereden baksanız komple paketi aldığımız fiyata yakın ki ben aldığım paketin linkini size alta koyacağım. Bunun GoPro'nun orijinali hatta belki daha bile pahalı. Biliyorsunuz ben teknik işlerle çok uğraşıyorum. Bakalım nasıl oldu? Yakışıklı oldu. Evet. Ben size ne yapacağım? Tamir, tadilat yaparken, işte arabamla uğraşırken örnek veriyorum ya da burada herhangi bir şekilde bir devre, anakart, bir şey tamir ederken bunu kafama taktığımda hemen GoPro'muzu bu şekilde, bu POV diyorlar işte, POV çekim yapabiliyor olacağız. Hemen bunu bu şekilde dik ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle. Şöyle dikine de takabiliyorsunuz. Aşağıda şu şekilde çevirebiliyorsunuz. Hemen vida bağlantı noktası var. O vida bağlantı noktasından bunu bu şekilde kullanabiliyor olacağız artık. Bu kafa bağlantı noktası benim için çok iyi oldu. Hatta ben size hazır açmışken diğer bantı da göstereyim. Bir tane daha bant var. Bu iki bantın bir arada olması aslında geri kalan bütün parçalar önemli değil. Bu iki bant, bir de bir tane tripodumuz var. Onu da size göstereceğim. Bakın bu diğer bant da nedir? Tahmin ettiğiniz gibi göğüs bantı. Bunu bildiğiniz hani eskiden böyle sivil polislerin altına silah taktığı gibi bunu böyle giyiyorsunuz. Giydikten sonra burada hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde Göğsünüzde GoPro'nuzu takabileceğiniz bir alan meydana geliyor. Bu alanda yine mesela dış çekimde yaparken buraya cihazınızı astığınızda hemen açılı bir şekilde yine aşağı yukarı ya da 90 derece tam karşıya görecek şekilde GoPro'nuzu ayarlayarak dışarıda dolaşırken, koşarken, yürürken, bisiklete binerken, motosiklet üzerinde göğsünüz üzerinden GoPro'nuzu çekim yapmanızı sağlayabilirsiniz. Hem de bana şeyden daha sağlam geliyor. Bazı arkadaşları görüyorum motosikletlerinde GoPro'nun kaskına GoPro'yu yapıştırıp geziyorlar. Bilmiyorum, ben o kadar güvenemiyorum bir yapıştırıcıya. En azından bu bana böyle göğsümde GoPro sürekli burnumun altında, çenemin altında onu görürken bu göğüs aparatı bana daha böyle güvenli, sağlıklı geliyor. Bunun dışında neler var? Bakın şöyle güzel bir çanta koymuşlar. Bu çantaya GoPro'muzu ben koymam büyük bir ihtimalle. Hani böyle çok güzel bir hissiyatı yok. Çizer gibi geliyor ekranı. Ama açtığımızda bakalım neler var. Bakın şöyle, bunu genelde bununla kullanıyorlar. Buna sarıyorlar. Kolunuza dolayabileceğiniz bir ip geliyor. Onun dışında neler var? Bakın birçok parça var. Dökelim şuraya. Yine böyle o kask aparatına takabileceğiniz yeni ayaklar geliyor. Daha uzun boyunlu. Ve plastik malzeme kalitesi de gerçekten iyi. Yani çok kötü değil. Ya, tabii ki GoPro'nun orijinalleri kadar olamaz ama yine de iş görecektir. Onun dışında neler var bakalım. Yine bakın o ayaktan bir tane daha var. Kask aparatını takabileceğiniz. Onun dışında bir tane böyle bakın onun daha yassısı var. Daha küçüğü var. Vidalar geliyor. Birçok uzun kısa vida var. Bunlar çok çok iyi oldu. Birçok vidamız var artık. Şöyle baktığınızda. Bakın şöyle. Hem uzun hem kısa. Bakın iki boy. Bayağı 4-5 tane vida çıktı. Hatta daha çok daha vida var. 6 tane vida çıktı. Bakın bu şekilde vidalarımız var. Benim en çok istediğim tripoda bağlantı ayağı. Neden? Şimdi diyeceksiniz ki GoPro'nun altında tripoda bağlantı ayağı normalde var. Evet, ama Media Mod'u taktığımızda burası çok derin geliyor. Yani herhangi bir tripodun o vida kısmı buraya yetişemiyor Media Mod'un altından. O yüzden bunu takıp bununla birlikte bunun altındaki yuvayı kullanarak tripoda takmanız gerekiyor. Bundan da iki tane koymuşlar. Benim için çok iyi oldu. Sonra ne var? Bakın şu çok güzel. Bağlantıyı çevirme aparatı. Yani örnek veriyorum, bunu bağlayacağınız yer bu şekilde bakıyor. Bunu takıp bunu yan baktırabiliyorsunuz GoPro'yu. Yani şunu bağladınız bağlayacağınız yere şu alttan. Bunu böyle bakıyor. GoPro'yu bu şekilde yan bağlayabiliyorsunuz. Yan bakıyorsa bunu böyle bakıp GoPro'nun böyle dik bakmasını sağlayabiliyorsunuz. Şöyle baktığınızda şu şekilde bir dönme açısı sağlıyor. Onun dışında neler var? Yine tripod ayağı ama bu böyle bakın. Yine dönmeli. Aynı şekilde tripoda bağladığınızda böyle dik değil yan bakması için. Gerçi bunu böyle çevirirdik ama yine de böyle bir şey. Yani nerede ne zaman ihtiyaç olacağı belli olmaz. Muhakkak bir şekilde kullanılıyordur.
Benim en komik bulduğum var. <laughs> Bunu yurt dışında unicorn boynuzu diyorlar. Gayet güzel. Bunu da genelde motorcu arkadaşlar kullanıyor ya da işte ekstrem sporlarla uğraşan paraşütçü vesaire. Bunu böyle kaskınıza bağladığınızda bisikletçiler de kullanıyor. GoPro'nuzu bu uca takıp, bakın şu uca takıp GoPro'nuzun kendi yüzünüzden arka tarafınızı çekmenizi sağlayan bir aparat. Yani ben bunu muhtemelen hiç kullanmayacağım. O kenarda duracak. Onun dışında neler var? Bir bant daha var. Bu bantımız da bakın bir bantımız daha var. Zannedersem şu şekilde kolunuza bağlamanız için. Evet. Spider-Man gibi oldum bakın. <laughs> Bunu böyle bileğinizde takıp artık kolunuzda, bileğinizde çekim yapmanızı sağlayacak. En çok istediğim şey bir de buydu. Onu da açarken yavaş yavaş gördüm. Bu selfie çubuğu. Bakın bu selfie çubuğunu böyle gayet uzun bir şekilde açabiliyorsunuz. Boyu uzun. Bunu ben ne için kullanacağım? Yine size aynı şekilde elektronik çekim yaparken, yani böyle bir şey tamir ederken, bir şeyle uğraşırken bunun altında bakın şöyle tripod bağlantı kısmı var. Size biraz netleyeyim. Şu tripod bağlantı kısmına bunu tripoduma bağlayıp şu şekilde bunun kafası da tam tur aşağı dönebiliyor. Yani şöyle GoPro'muzu bağladığınızı düşünün. Bu GoPro böyle dimdik aşağı bakabiliyor. Ben ne yapacağım? İşte ben bir şeyi tamir ederken, bir şeyle uğraşırken bu tepeden beni çekiyor olacak. Bunu ben güzel bir şekilde kurarsam bu bizim çok işimize yarayacak. Yine dışarıda kendimi çekerken ya da işte bir yere uzatırken, bir yerden manzara alırken bunu kullanıyor olacağız. Bu bizim bayağı arkadaşlık yapacak. Biraz daha kaliteli olsaydı dediğim gibi daha memnun olurdum. Ama şimdilik bizim işimizi görür. Yakın zamanda bunu biz yenileriz. Başka neler var? Eğer vidayı çok sıkarsanız bakın bu vidaları çok sıkıp bazen açamama, parmakla elle açamama durumu oluyor. O zaman böyle bir anahtarı var. Bu anahtarı kullanarak sıkışan vidanıza hemen bunu geçirerek açabiliyorsunuz. Hatta size şöyle görsel olarak da örneklendirmek isterim. Bakın vidamı açamadığımızı düşünün. Diğer türlü bakın vidama geçirdim. Hemen bunu anahtar mantığıyla açabiliyor olacağım. Bunun dışında neler var? En çok istediğim şeylerden biri. Bakın sizinle birlikte açalım. Yine bisiklet, motosiklete takmak için aparat. Aralarında malzeme kalitesi en iyi olan malzeme bu. Yani yine şu tripod oturtma kısmı biraz kötü. Çok kaliteli değil ama şu kısmı çok sağlam. Yani hatta metal mi acaba? Yok, metal değil, plastik ama böyle gerçekten ağır bir plastik. Bunu bu şekilde bisikletinize bağlayıp, bisikletinizin gidonuna, motosikletinizin gidonuna bağlayıp sıkıştırdığınızda bu sizin gayet güzel bir şekilde işinizi görüyor olacaktır. Malzeme kalitesi dediğim gibi yani böyle ilk aldığınızda metal sanıyorsunuz. Fena yapmamışlar. Bu bizim işimizi görecek. Yine ne var?
Aynı şekilde yine motosiklet, bisiklet, boru tarzı şeylere takmak için uygun ama diğerine göre malzeme kalitesi daha kötü olan bir tane daha bu şekilde aparatımız çıktı. Onun da yanında yine bol bol vida var. Yani bu vidalar gerçekten çok iyi oldu. Ben dert ediyordum. <laughs> Birçok vidamız oldu. Peki bu ne? Bu da çok hoşuma giden bir şey. Ben çok sırt çantası kullanan bir insanım. Zaten böyle yan çanta, kol çantası çok sevmem. Bakın bunu sırt çantamın hemen burasına taktığım an ya da böyle işte yakamın burasına taktığım an çok güzel bir şekilde GoPro'mu asıp kullanabiliyorum. Ki bunun böyle yine dönen bir sistemi vardı. Bakalım bunda var mı? Şöyle, evet bakın bu dönebiliyor. Bu şekilde yine döndürerek işte artık şeyinizin pozisyonuna göre, sırt çantanızı kullandığınız malzemenin pozisyonuna göre bunu yine döndürerek kullanabiliyor olacaksınız. Bu da benim için harika oldu. Onun dışında çok bir şey kalmadı. Ne kaldı? Normal, klasik işte arabanın camına vesaire yapıştırmak için. Ancak bunlar çok güvenilir değil. Yani buna ben GoPro'mu emanet edip de <laughs> onun düşmesini izleyemem. Yalnız şöyle, Ceyda ile Fırat'ın geçen videosunu izledim. Sanırım onlarda GoPro 11 var. 3 kere 4 kere gayet sağlam 2,5-3 metreden çat diye betona yapıştı. Hiçbir şey olmadı. <laughs> O da yani bir güvenlik testi kadar oldu. GoPro'ların güvenlik testinden geçtiğini sağ olsunlar onların ikisinin sayesinde gördüm. Tripodumuza geri dönersek bu da bizim işimizi görüyor olacaktır. Yani iyi ya da kötü. Onun dışında neler var? Telefon bağlama. Herhangi bir aksesuara burada uyumlu cihaza burada telefonunuzu esnetip bağlayabiliyorsunuz. Bunu biz çok kullanmayacağız. Ben telefondan fotoğraf çekmeyi bile sevmem. Yani tabii çok güzel telefonlar var. Çok güzel fotoğraflar çekiyor. Hani buradan ben bazılarını alındırmak istemem, gücendirmek istemem. Ama bilmiyorum, ben telefon ve video fotoğraf olayına daha ısınamadım. Isınmak da istemiyorum. Çünkü niye? Bu fotoğraf makinelerinin ISO, enstantane, diyafram, işte ne bileyim bir kamera RAW fotoğraf nasıl işlenir eğitimini almadan diyor ki ben bir telefonum var bilmem kaç model bilmem kaç milyar, senin kamerandan iyi fotoğraf çekiyor. Evet kardeşim, benim kameramdan iyi fotoğraf çekiyor. Güle güle kullan, Allah daha iyilerini nasip etsin diyorum ve devam ediyorum. Onun dışında yine kaska bağlayacağımız aparatlar var. Bu şekilde yapışkanlarıyla birlikte geliyor. Bunu da yine motorcu arkadaşlarım, kardeşlerim, bisikletçi arkadaşlarım böyle severek güvenli bir şekilde kullanabiliyor olacaklardır. Yapıştırma kısmına çok güvenmiyorum. Dediğim gibi ben motorcu, motosikletçi arkadaşlarım, bisikletçi arkadaşlarım daha çok kullanıyor bu ekipmanları. Benim onlara bu kafa bandı, işte göğüs bandı, çantaya vesaireye geçirilen kıskaç ki o kıskaç gerçekten çok dirençli, çok sağlam. Ha burada çok sağlam. Bunları tavsiye ederim. Ama tabii yani onlar benden daha profesyonel. Bunları daha eski kullanıyorlar. Onlar zaten hangi yapıştırıcının kullanıldığı, hangi şeyin kullanıldığı, kaskın nasıl temizlendiği gibi konularına benden daha hakimlerdir. Ama eğer bilmeyen de varsa hani bu tarz alternatiflerin de olduğunu Görmenizi isterim. Amazon'da gerçekten çok uygun fiyatı var. Bunun GoPro aksesuarlarının orijinalleri ya hepsi yok zaten de olanlarını alsanız bunlardan baksanız 4-5 katı tutar. Bakın size en son aksesuarları temizleyip çantamızı da göstereyim. Benim en hoşnut olmadığım şey çanta oldu. Göstereceğim şimdi size. Bir de içlerinden şu tarz bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu anlamadım. Antifog'u önleme gibi bir şey yazıyor. Ama çözemedim nasıl kullanıldığını. Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Birlikte kontrol edelim, çözelim nasıl kullanılıyor. Görüyor musunuz? Hayır, görmüyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Bir kamyon aksesuarımız oldu. Onun dışında gelelim çantaya. Çantadan neden hoşnut değilim? Çantaya bir tane sünger koymuşlar. Yani hiç koymasan daha makbul geçerdi gerçekten, bakın. Bu direkt çöp. Ben hani buraya bakın herhalde şu GoPro konulacak kısım vesaire vesaire bölmüşler ama inanılmaz adi. Bunu büyük bir ihtimalle kullanmayacağız. Ama çanta güzel. Çantanın kabuğu falan çok sert. Bakın burada işte pilleri vesaireleri, aksesuarları koymalık yer var. Bakın kabuğu gayet sert. Su geçirir mi geçirmez bilmiyorum. Bununla ilgili bir şey yazmıyor. Bunu suda kullanırsanız dikkat edin. Tek kulplu. Yani bir süre yırtılmaz gibi duruyor. Şimdi biz bu aksesuarları taşıma çantamıza dolduracağız. Yakın zamanlarda işte dediğim gibi GoPro'muzla yaptığımız çekimlerde büyük bir ihtimalle bu aksesuarların büyük bir kısmını kullanıyor olacağız. Bunun dışında size anlatmak istediğim GoPro ve aksesuarları ile ilgili ekstra bir şey yok. Sorunuz varsa GoPro'nun şurası nasıl takılıyor, şurası nasıl sökülüyor, işte şu modu nasıl çalışıyor, bu aksesuarı şuraya taksak nasıl olur gibi muhakkak sorun. Yani yorumlar kısmında bu soruları sorun. İzleyicilerimizin %80'i abone değil. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yani alt tarafta bu abone ol butonuna tıklayarak bize abone olabilir. İçeriklerimizin daha da çoğalmasını, size daha fazla ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Hepinize izlediği için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.